Manyağa bak lan. Ülkece delirdik oğlum, ülkece. Devam et dayı. Ya ben seni sıkıştırmadım ki. <laughs> Sizin mahallede mi oturuyor? Selam versene. <laughs> Kanka aklı başında olmadı belli zaten. Deli diyorsun ya. Hayır oradan nereye yürüyeceksin güzel kardeşim? Aa oğlum bir yer yanıyor lan burada. Kanka bir şey yanıyor burada. Bayağı yanıyor ha. Gel sağdan gelsene. Çünkü bu kadar trafik de normal değil yani. Oğlum bu rahatsız vallahi. Ülkede kimse normal değil. Bakıyorum ne koktuğuna bakıyorum. Araba kokuyor kanka. Kesin araba yanıyor. Tamam arabada lastik yok mu anasını satayım? Oğlum yanıyor diyorum, bir şey var diyorsun ya. Buradan geri mi? Kanka ne o? Araba. Tamam oradan geri mi? <laughs> Oğlum nasıl yanmış o ya? Hangisi? La oğlum harbi patlar mı? La gidin lan! Oğlum nasıl yanmış? Oğlum patlayacaksınız ya. Manyak mısın? Hayır. Şuraya adam sigarayla izliyor ya. Adam sigarayla izliyor. Siz ne yapıyorsunuz a**?
Yemin ediyorum bak şu kaza bela işlerinde bizim ülke gibi insan yoktur ama. Oğlum adam sigarayı yakmış, demire dayanmış izliyor ya. Abi 50 tane araba sağa çekmiş izliyor ya. Evet. Günaydın arkadaşlar. Yine bok gibi <laughs> bok gibi trafik içeren bir haftadan sesleniyorum sizlere. Direkt bu level'dan hayatı devam etmek çok zor. Gerçekten çok zor. Bir haftadır yatıyorum evde. Evet aman aman. Hastanede de yatmayalım, yatırmayalım. Bir haftadır yatıyorum abi evde. Tatile falan da gitmedim. İzin aldım. Bir haftadır yattım. Abartmıyorum ha, yattım yani. Arada bir çıktım tabii, işi gücü hallettik ama genel olarak yattım. Çok güzel bir duygu. <laughs> Uzun zamandır yapmıyordum ben bunu. Çok iyi geldi yani. Ama daha gözümü açmadan şöyle bir manzarayla yeni haftaya devam etmek çok korkunç, çok ürkütücü, çok üzücü, çok ütücü. Ütücü ne lan? Ne bileyim, şey olsun diye, kafiye olsun diye söyledim. Çok güzel gitti öyle üylü üylü. Bir kırmızı ışık bu kadar etkilememeli ya. Bir kırmızı ışık, bir dur ihtarı bu kadar etkilememeli insanı. Ama hayat da böyle değil mi? Birisi dur der, hayatın orada mahvolur.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Aman aman ne konuştum be. Geç geç dayı. Ya da sen dur. Evet bak dur dedim, adamın hayatı değişti orada. Daha yeni gaz verdik ya. Vicdansız hainler. Yeni yeni gaz verdik. Koskoca bir hafta. Bir haftadır trafikte değiliz. Bir İstanbul hiç mi değişmez? Verme bana yol verme. Ben de geçemem ki oradan.
Yol vermen güzel, hoş, ince bir davranış. Teşekkür ediyorum. Ama sağından solundan yol verildiklerimiz yol değil. Bak bir servis minibüsü, iki kamyon. Kur'an çarpsın mezarını taşımazlar. Mezar taşınmaz zaten. Mezar sabittir. Hak verdim dayı, taşımayın mezarımı. Cenazeni taşımazlar. Abi öbek öbek bir nefes aldırıyorlar. Bir akıyor trafik. Ondan sonra bir kilit. Tam akıyor. Dayı bir dur geçem. Dayı yol versene bana ya. Motorum ben. Dayı. Kırarım ha aynanı. Al. O ne lan? Adamın penceresi var. Ben de mutlu olmak için hayatı böyle zorluyorum. Adam açılmayan cama açılan cam koymuş. Sen süper bir insansın. Sen Japonsun bir kere. <laughs> Sen akıllı adamsın, Japonsun bir kere. <laughs> Boş yapmayı özledim. Bakın arkadaşlar, boş olmakla boş yapmak çok farklı şeyler. Ben boş yapıyorum. Boş olmak çok farklı. Ben bütün hafta boştum mesela. Boş oldum. Boş olmak, anladın mı? Eylem olarak. Bütün hafta boştum. Yattım kalktım. O farklı bir şey. Boş yapmak ayrı bir şey. Ya hadi çok engelliyorsunuz beni ya. Sana ödül veren klasmanın ben ya Doblo ya. Bu adama niye ödül vardı ya? Ödül sticker'ı var arkasında ya. Doblo'ya kendi başka Doblo verir. Ödül kim verecek Doblo'ya ya ödül? Yılın en acımasız katili Fiat Doblo. Kulağımda Elanur çalıyor. Niye çalıyorsun ki? Geç hadi. Geçeceğim mi? Oğlum bunlar polis bak. Arkadan çalıyorsunuz, ondan sonra ben çalıyorum sanacaklar. İsyan yaratmayın. Doblo bunlar. Hem Doblo hem polis. Ya geçemeyeceksin, gidemeyeceksin. Nerelere gideceksin ki? Allah'ını seviyorsan. Tamam 20 metre ileride duracaksın yine. Ya burası çok güzel çikolata kokuyor ya. Vallahi çok güzel kokuyor. Burada otursam var ya, Ülker'in kapısını her gün tıklatır derim ki ya çok koktu, biraz verir misiniz bizim çocuğa? Ülker'in fabrikası var bu arada. Sağ arkada bir yerde. Yakın da değil aslında ama. Şaraplar ve kadınlar, nereye gittiğini bilmeyen adımlar. Yine kendini dağıtacağım. Gelip kurtar hadi beni gün batımından.
Arkamda bir tane yeni kasa R25 var. En sevdiğim renk. Ama böyle bizi hantal gördü herhalde. Sağdan soldan böyle geçme, kaçma, sıyrılma şeylere, denemeleri yapıyor. Sen bizi gördün, karamürsel sepeti mi sandın? Ne oldu lan? Tanıdık mı çıktı? Tanıyor herhalde. Göz göze gelemedik. Bende vizör var ama. <laughs> Video izliyorsan selamlar kardeşim. Şey gibi oldu, yanıma geldi. <laughs> Yanıma geldi. Hocam müsaadenle geçiyorum. Geç kardeşim. <laughs> Aman Doblo kardeşim, ne yapıyorsun? Doblo var yanında. Baksana dayı ya. Terminator gibi gözlükler var gözünde. Aman aman aman. Adam sinyal vermiş bir de üstelik yani. Sinyal vermeyen Doblo'dan daha tehlikeli bir şey varsa o da sinyal veren Doblo'dur. <laughs> Çünkü o sinyali verdiyse girecek. Adamların zaten çok sık kullanmadığı bir şey. Kullandığı zaman da boşa gitmesin diye ezer biçer geçer. Neyse ben geldim.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Sayılır yani. Bu da haftalık boş dozumuz olsun. <laughs> Goy goy sohbet serimiz olsun.
And always hesitating.
Bir şeyler olsun işte bu da.
Kryptonite desires set my heart afire.
Hadi kendinize iyi bakın. Bugün almayacağım.
Set my heart afire. Yeah.